Selamlar, yeni bir dil konuşma terapisti'nin Bir Günü adlı videosuna hoş geldiniz. Artık arabam var, evet arabayla gidiyorum. Her gün yolda günaydın dediğim köpeğim beni cam arkasında görünce biraz üzülüyor. Uyanmaya çalışırken aynı zamanda mullet saç modelimi size gösteriyorum. Evet, iş yerine gelip ilk öğrencimi aldım. Çocukluk çağı konuşma apraksisi olan danışanımla çalıştıktan sonra arkadaşlarımla sohbet ettim. Yutma notlarımı tekrar isteyen fizyoterapist arkadaşıma bir bitmedin ya diyerek tatlış kızımı aldım. Güzel bir dil seansından sonra Geveze'nin Konuşma Sesi etkinlik kitabından fonolojik farkındalık çalıştık. Rehabilitasyonda çalışanlar bilir, PKT'yi doldurduktan sonra tatlış bir diğer kızımı aldım ve birlikte zzz seslerini üretmeye başladık. Ardından akıcılık bozukluğu seansına geçip kendimi ve kekemeliğimi tanıyorum geveze materyalini çıkartıp birlikte grup terapisi yaparak kekemeliğimizi tanıdık. Kurumun en serin yerinde kahvelerimizi içtik. Gün sonu yorgunluğunu atmak için yediğim dondurma.